Merhaba değerli yatırımcılar, Eko İktisat kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Atlas Portföy Serbest Fonu'nu inceleyeceğiz. Fonun genel durumundan, yatırımcı sayısından, portföy büyüklüğünden başlayarak portföy dağılımını, hisse senedi pozisyonlarını detaylıca ele alacağız. Ayrıca fonun getirilerinin arkasındaki temel ve teknik dinamikleri, yani neden bu kadar yükseldiğini yorumlayarak geleceğe yönelik strateji ve riskleri değerlendireceğiz. Hazırsanız videomuza geçelim. Kısa sürede bu yüksek getirilerin sırrı nedir? Temel analize baktığımızda bir yatırımın içsel değerini ve potansiyelini anlamaya çalışırız. Atlas Portföy Serbest Fonu özelindeki elimizdeki son veriler son bir haftada yüzde yetmiş, bir ayda yüzde yetmiş beş, bir yılda yüzde yüz altılık bir getiri performansı sunuyor. Ancak bu performansın kaynağına dair temel analizde veriler oldukça sınırlı. Raporlarda görülen yüzde sıfır nokta altmışlık fuzul G Y O pozisyonu bu yüksek getirileri tek başına açıklayamaz. Bu durum fonun gerçek portföyünün büyük bir kısmının şeffaf olmayan veya anlık olarak değişen pozisyonlardan oluştuğuna işaret ediyor. Fonun yapısı ve stratejisine baktığımızda izahnamede belirtildiği gibi fon yöneticisi kaldıraçlı işlemler, açığa satış ve türev araçlarını aktif olarak kullanıyor. Bir serbest fon olarak bu fon hem yükselen hem de düşen piyasalarda getiri elde etme esnekliğine sahip. Bu durum fonun yalnızca hisse senedi al-sat yaparak değil, aynı zamanda piyasa beklentilerine göre vadeli işlem sözleşmeleri veya opsiyonlar üzerinden pozisyon alarak getiri sağladığını gösteriyor. Örneğin Borsa İstanbul'da büyük bir yükseliş trendi öngören yönetici, bist otuz veya bist yüz endeksine dayalı vadeli işlem sözleşmelerinde alım pozisyonu açarak sınırlı bir sermaye ile yüksek kazançlar elde etmiş olabilir. Benzer şekilde düşüş beklentisi olan sektörlerde açığa satış yaparak piyasa gelirlerinden bile kar etmiş olabilir. Bu fonun temel değerden ziyade piyasa momentumuna ve yöneticinin öngörülerine dayalı bir strateji izlediğini gösteriyor. Fuzul G Y O'nun portföyündeki küçük oranı fon yöneticisinin bu hisseyi stratejik bir çekirdek pozisyon olarak tuttuğunu ancak asıl getiriyi başka araçlarla sağladığını gösteriyor. Fuzul G Y O'daki ağırlığın yüzde sıfır nokta otuz yediden yüzde sıfır nokta altmışa yükseldiğini görüyoruz. Fonun fiyatı neredeyse yatay bir seyirden sonra ani bir dik yükseliş trendine girmiş. Bu ayda yüzde yetmişin üzerinde getiri sağlayan keskin yükselişi görsel olarak destekliyor. Bu tür grafik yapısı temel olarak pump and dump gibi manipülatif hareketlerin veya çok güçlü bir katalizör haberinin göstergesi olabilir. Ancak fonun halka açık bir şirket hissesi değil, profesyonelce yönetilen bir yatırım fonu olduğu düşünüldüğünde bu yükselişin arkasında manipülasyondan ziyade başarılı bir spekülatif hamle olması daha olasıdır. Bu ani yükseliş fon yöneticisinin piyasaya dair doğru bir zamanlama yaparak büyük bir pozisyondan getiri elde ettiğini gösteriyor. Fonun nakit giriş çıkış grafiğine baktığımızda da yüksek getirilerin elde edildiği dönemlerde beş nokta üç milyon T L'lik net çıkış yaşandığını görüyoruz. Bu durum teknik açıdan iki farklı şekilde yorumlanabilir. İlk olarak fonun yüksek getirisi sonrasında mevcut yatırımcılar karlarını realize ederek fonu terk etmiş olabilir. Bu sağlıklı bir süreç olsa da fona yeni yatırımcı çekmekte zorlanıldığını işaret eder. İkinci olarak ise daha spekülatif bir bakış açısıyla fon yöneticisinin yüksek kaldıraç işlemler için kısa vadeli kredi kullanarak nakit çıkışını finanse etmiş olabileceğidir. Bu senaryo fonun kaldıraç riskinin çok yüksek seviyelerde olduğunu gösterir. Fon Geleneksel temel analiz yöntemleriyle kolayca anlaşılamayan, karmaşık ve riskli bir yapıya sahip. Yüksek getiriler F Z L G Y O gibi bir hissenin portföyündeki varlığından ziyade yöneticinin piyasa dinamiklerine dair öngörüsü ve agresif araçları kullanma yeteneğinden kaynaklanıyor. Fonun gelecekteki performansı da yöneticinin bu dinamik ve spekülatif stratejiyi ne kadar başarılı bir şekilde sürdürebileceğine bağlı olacaktır. Eğer piyasa koşulları tahminlerinin tersine dönerse fonun tüm zamanlar kaybında olduğu gibi tekrar hızlı bir düşüş yaşaması muhtemeldir. Fonun gelecekte istikrarlı bir getiri sağlaması yöneticinin risk yönetimi becerisine ve piyasadaki volatiliteden nasıl faydalanacağına bağlı olacaktır. Bu fon risk iştahı yüksek olan ve sermayesinin tamamını değil küçük bir kısmını kullanmak isteyen deneyimli yatırımcılar için uygundur. Fonun yüksek yönetim ücreti ve stopaj oranı göz önüne alındığında getirilerin önemli bir kısmı maliyetlere gidebilir. Yatırımcıların bu fonu seçerken sadece son dönemdeki yüksek getirilere odaklanmak yerine fonun kaldıraç ve türev ürünleri kullanma potansiyelinden kaynaklanan büyük riskleri de göz önünde bulundurması hayati önem taşımaktadır. Her yatırımda olduğu gibi D F I fonuna yatırım yapmadan önce kendi finansal durumunuzu, yatırım hedeflerinizi ve risk toleransınızı detaylıca analiz etmelisiniz. Kap bilgi adresindeki güncel fon izahnameleri ve bilgilerini mutlaka incelemelisiniz. Gerekirse bağımsız bir finansal danışmandan profesyonel bir destek almaktan çekinmemelisiniz. Umarım D F I fonunun bu analizi yatırım kararlarınızda sizlere ışık tutar. Bu tarz fon incelemelerinin devamı için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Yorumlar kısmında fon hakkındaki düşüncelerinizi veya bir sonraki videomda hangi fonu incelememi istediğinizi benimle paylaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı ve başarılı yatırımlar dilerim.